Ee, şimdi bir olay var.
Hı, dinliyorum.
Selman'dan gelen birkaç bilgi var.
Hı hı.
Selman'ın yanında yetkili bir çalışanımız e, bir dövüşten bahsetmiş biriyle telefonda konuşurken. E, dövüş mü var? İşte ben gelemem, gelirim tarzı böyle bir muhabbet döndürmüş.
yedi bin bir, yedi bin bir memur şefi Koray on on iki.
Bir dakika. iki bin bir Teğmen Tarkanoğlu kısa süreliğine hattan ayrılıyor. Operatörlük görevini Kıdemli Çavuş Dökümcü'ye devrediyorum, bilginize.
Anlaşıldı.
Ee, böyle bir konuşmaya şahit oluyor Selman.
Hı hı.
Bunun üstüne e, biraz streslenmiş yetkili çalışanımız. <laughs> D J BADCOP'tan işkillendi. Bu bir. İkinci başka bir devriye.
Yani endişelenme sebebi neymiş acaba?
Yani endişelenme sebebi bin, yani sen
Dövüşüyor falan diye mi?
ya herhalde dövüşse benim aklıma bilmiyorum. İllegal dövüştür herhalde. Ring dövüşü olsa o kadar streslenmez. Selman şüphelenmiş. Bana gelen bilgi bu.
Hı hı.
Ee, ve o gün bizim herhangi bir yaptığımız bir baskın yok. Bu telefon konuşması yapıldığında.
Tamam.
İkincisi yine başka bir zamanda denk geldiğinde bir kumar konuşması geçiyor. Ee, bir şey yok falan deyip geçiştirmeye çalışmış. Bunlar benim için çok önemli şeyler değil, açık söyleyeyim. Olabilir yani. Biz de oynuyoruz, anladın mı? Kendi aramızda zar atıyoruz, şey yapıyoruz. O ayrı. Olabilir böyle şeyler. Dövüştür, merakı vardır, dövüşmek istiyordur. Okey. Bunların hiçbiri problem değil. Ee, benim nezdimde ama bir olay var ki biraz tat kaçırıcı. Ee, zamanında bir siyah jugular araç getiriliyor departmana.
Dinliyorum.
Metin, Cesur e, ve bir şahıs daha, adını hatırlamıyorum. Sorar öğrenirim. Departmana sevk ediliyorlar. Juguların içinde, yani arka tarafa çektirmişler juguları bizim. Arka giriş var ya.
Hı hı.
Ee, orada bu Selman görüyor. Tekrar yine bu yetkili çalışanımız. Ee, torpidodan e, bir adet silah alıyor. Ve silahı direkt beline taktığını görmüş Selman. Ve torpidodan artı iki silah çıkıyor.
Tarkan isim söyleyerek gitsek.
Vereceğim.
Heh.
Vereceğim. Ee, sonrasında sorgulara alındığında da şahıslara aracınızdan iki adet silah çıktı deyince bir şaşkınlık ifadesi e, göstermişler. Nasıl yani iki mi çıktı gibisinden.
Hı hı.
Hani daha fazla bekliyorlarmış gibi bir tavır sergilemişler. Ee, bu bütün anlattığım olayların hepsinin e, içinde bulunan isim BOZOK.
Dediğim gibi dövüştür vesairedir. Ee, bunlar çok üstünde duracağım şeyler değil, kumardır. Ama bu silah olayı
Hmm.
ee, biraz sıkıntı. Bilmiyorum Dedektif Ulutürk bahsetti mi?
Okudum, dosya bırakmış masama.
Heh, onunla alakalı. Yani bilmiyorum tarihler tutar mı? Çünkü bayağı detaylı bir araştırma yapmış. Bu bizim depo çavuşunun eşinin banka hesabına yatanlar. İşte silah kaptırdıktan sonra ekiplerin ee, bir gün sonra yok dönmüş dönmemiş bir şeyler belli tarih aralıklarında. Hani onlarla örtüşüyor mu çakışıyor mu bilmiyorum. Ben düşünmek istemiyorum. Selman'ın yaptığını da kıdemli memurken çok doğru bulmuyorum. Gidip takip etmiş bir şeyler yapmış falan. Haddine değil yani.
Hmm.
Böyle bir şey yapmaması lazım.
Ya düşünmek istemiyorum değil, düşünmek zorunda zorundayız.
Yani
Bu mevzu uzun süredir olan bir şey zaten biliyorsun. Hatta burada Yaşar'la falan görüşmüştük seninle.
ben çok sıkıldım ama yani bu departman içine nifak tohumu muhabbeti ama bu sefer ilk defa ya içimizden birinden geliyor bu bilgi. Dediğim gibi kumarmış, dövüşmüş bunlar sikimde dahi değil. Benim gözümde çok büyük yaptırımlar olacak şeyler de değil. E yakalanıyorsa yani tabii konuşmasın yani o da gidip memurun yanında, o da ayrı bir mevzu da. Varsa böyle bir özel hayatında ilgisi şeyi çaktırmamakta fayda var yani. Bunların hiçbiri değil ama o bir tek silah olayı
Hmm.
benim kafama takılan.
Yani soruşturma açacağız o zaman. Gözüken o. Bozok'un da ifadesini almamız lazım.
Hı hı.
Aynı şekilde Selman'ın o bilgileri teyit etmesi lazım.
Evet, kesinlikle.
Yani soruşturma tek taraflı yürümeyecek.
Hı hı.
Selman'a da açılacak aynı zamanda.
Hı hı.
Yani sonuna kadar gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Sonuçta bir iddia var. Bunu sonuçlandırmamız lazım.
Yani mevzu bahis BOZOK ama yani.
Yani kim olduğu çok önemli değil.
Bilmiyorum, benim için biraz duygusal. Yani nasıl ben Sarp'ın hatasını sana söylediğimde duygusal bakmamam lazım ama diyorsun ya, BOZOK da benim için öyle.
Hmm. Yani artık sorumlulukların arttı biliyorsun.
Ya ondan böyle bir şey beklemem. Arttı ama bu bilmiyorum yani onu
Doğal olarak departmanı iyi yönetebileceğini düşündükleri için seni seçtiler. Bu konuyu da çözmemiz lazım. Yani ben bütün büronun yetkilerini senin altına sunarım.
Yani ben bu kadar ona yani duygusal, o benim için mesai arkadaşından daha çok kardeşim gibi. Yani bilmiyorum duygumu işin içine sokmadan ne kadar sağlıklı ve objektif soruşturma yürütebilirim bilmiyorum. O yüzden senden ekstra destek istiyorum bu konuda.
İşte. Tabii tabii. Yani şey, silah konusu araştırılır. Çok zor değil bulmak.
Hı hı.
Ama hani bu dövüş mes- meselesi falan bana çok şey gelmedi yani. Adam normal ringe de gidiyor olabilir. Normal bir ring maçına gidecektir belki, mevzudur. Hani dövüş deyince ille yeraltı kafes dövüşünün direkt algılanması bana mantıklı gelmedi.
İşte bana da o gelmedi ama çok strese girdi ve kendini ele verdi tarzında geldi bilgi bana.
Hmm.
Öyle anlamsız bir tavıra girmiş. Belki de daldı. Selman'ın yanında olduğunu mu unuttu? Ya da bilmiyorum yani bağırarak mı konuştu?
Aa, bu dövüşle ilgili bütün bilgiler benim elimde şu an Tarkan. Kimin yaptığı, kimin düzenlediği. Bunu da bir ara sana dosya olarak sunacağım zaten ilerleyen zamanlarda.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bu
Geçiyor mu hiç BOZOK adı içinde?
BOZOK adı geçmiyor. Yani kimin düzenlediği, kimlerin dövüştüğü, bu dövüşün nerede olduğu. Çok yakın biri de var aralarında. Yanında olan, haberin olsun.
Benim mi?
Hı hı.
Kimmiş o?
Dosyada vereyim ismini. Daha doğru olur.
Olur. Olur. Biliyorum canım Altan olduğunu. Yani durum bir bu, ona bir canım sıkıldı, kafamı kurcaladı. Böyle insan duyunca inanasım gelmiyor ya. Bir bu çok son zamanlarda departmanla ilgili bu durumlar beni çok huzursuz ediyor. Hem iş olumsuz noktalanınca dönüp kendime de kızıyorum ya, diyorum lan canını emanet ettiğin arkadaşından nasıl şüphe duyarsın, ama işte yüzde bir bile olsa bakmak zorundayız ya.
Ya işte ne yaptım? Diyelim ki silahı aldı, ne yapabilir? Hani bu Poyraz'ın dediği olayla birlikte acaba aynı olay mı?
Üst üste geldi işte, ben benim aklıma o geldi.
Departmandan silah kaçırmak, silah kaçırsa pistol mü kaçırır? Böyle bir riski alıyorsa, bilmiyorum.
Yoksa Betkaplar imana mı geliyor? Yani bilmiyorum. Ama şu eee, Selman'dan gelen şu bilgi benim dikkatimi çekti.
Hı.
Yani bir aracın torpidosundan çıkan silahı nasıl alırız? Basit bir prosedür. Delil torbası, lateks eldiven, içine bırakırsın, gidersin depo çavuşuna teslim edersin. Doğru muyum?
Doğru.
Beline taktı dedi. Demiş.
Yani torpidodan aldığı silahı beline yerleştirdiğini gördüm gözlerimle demiş Selman.
Yani o kadar da amatörce davranır mı? Eğer öyle bir şey yaptıysa büyük aptallık.
Bilmiyorum. Yani Selman da çok yalan söyleyecek bir tip değil.
Ben Selman'ın ben Selman'ı büroya isteyen biri olarak gözlemlerine güveniyorum yani.
Ya niye çocuk kıçından uydursun böyle bir şeyi? Hı hı.
Bunları da böyle kafasından uydurduğunu falan düşünmüyorum.
Ama bir yandan da Bozok yani başarılı bir polis. Geri zekalı da değil yani. Niye alsın torpidodan milletin içinde? Ki yalnız olduğunu <laughs> Ama salaklığı mesaisini mesleğini etkilemediği sürece bir sıkıntı yok da.
Açık amsalak ama.
Yani kimsenin olmadığından emin dahi olsan departmanın arkasından torpidodan alıp silah beline takmazsın.
Hmm. Ben de onu diyorum, o kadar amatör davranmaz.
Departmanın arkası bu yani suçlu soktuğumuz.
Hani o anlık bir durum mu? Yani bu açıyorum o zaman ben soruşturmayı.
Bilmiyorum. Aç.
Karşılıklı ifadeleri alınması lazım.
Bilmiyorum yani bana işte bir anda Selman içimizden biri bu Yaşar gibi keko birinin ağzından çıkmış olsa siktir git derim yani. Anladın mı? Harbiden siktir git derim. Ama içimizden biri ve diyor ki yani hani ses duydum torpido açıldı yani falan gibi bir şey olsa diyeceğim ki tamam kardeşim yanlış anlamışsın. Gözümle silah alıp beline taktığını gördüm diyor çocuk. Ne mana yani. Ama bir yandan Bozok'u düşünüyorum.
Hmm.
Niye böyle bir şey yapsın? Hadi diyelim yapacak olsun. Niye bu kadar amatörce aptalca yapsın? Ya her yerden çıkmaza giriyorum bilmiyorum. Konduramıyorum, kondurmuyorum Bozok'a yani. Ama geleceği bu kadar parlak bir memurun da görmeden emin olmadan böyle bir yalanı ortaya atacak bir karakterde olduğunu düşünmüyorum.
Zor durum.
Dediğin gibi iyi de bir gözlemci ama bilmiyorum. Bilmiyorum ya Aziz.
Tamam, soruşturmayı açıca- açıyoruz o zaman.
Hı hı.
Ben evrakları hazırlıyorum. Yarın açılmış olur. Bir ifadesini alalım karşılıklı.
Tamam.
Sen görüştün mü bugün hiç?
Teğmen'e de bunun Bozok'la mı?
Hı hı.
Yok.
Görüşelim.
Teğmen'i de bir bilgilendirelim konu dahilinde. Yani şu dün bir bugün bu olay bir artık sıkılmaya başladım gerçekten şu departman içinde yaşanan tatsız olaylardan. Yani bildiğin depo çavuşu satılık çıktı Aziz. Boru değil yani. beş yüz küsür bin dolar para girmiş eşinin banka hesabına.
Öyle miymiş?
Evet. Totalde. Belli tarih aralıklarında ama belli bir düzende ilerlemeden bu ekip her yakalandığında, ertesi gün silahlar her çıktığında eşinin banka hesabına binlerce dolar para giriyor.
Hmm.
Ve totalde beş yüz küsür bin dolar az para değil. Hayatları kaydı ayrı mevzu da. Tatsız yani.
Tatsız, çok tatsız.
<sighs> Yapacak bir durum.
İşin ilginç tarafı,
Hı.
bu bilgi bana geldiğinde bu dosyayı çok düzenli ve detaylı bir şekilde hazırlayan Poyraz'dı. Poyraz'ı çağırdım. Şeyi söyleyecektim yani bu silah çıkan tarihler Eşref'in, şey Ilgaz'ın, ee, nesi kimse neydi çocuğun adı? Selman'ın Selman'ın bunu gördüğü günle veya bir gün sonra mı silah ee, bu ekibin raporunda oluşturduğu ekibin eline geçtiği tarihlerle uyuşuyor mu diye oraya katacaktım Poyraz'ı.
Selman'a mı diyorsun?
Hiçbir şekilde ben bu konuda bulunmak istemiyorum dedi. Çekti gitti ilginç bir şekilde.
Poyraz.
Evet, baka kaldım yani. Size saygım sonsuz, sizin, sizin için ölürüm. Ama ben bu konunun hiçbir yerinde olmayacağım dedi.
İllegal illegal gruplarla uğraşmak yerine bu konu üstünde yıllardır uğraşan Poyraz mı dedi buna?
Evet, şaşırdım. Ama saygı duydum yani. Zaten tam olayın merkezine sokmayacaktım. Sadece belli tarihlerle o tarihin uyuşup uyuşmadığını vesairesini kontrol etmesini isteyecektim. Çekti gitti.
Bu daha büyük bir olay, ben diyeyim sana.
Şaşırdım, ben de çok şaşırdım.
Yani bu kadar uzun zamandır uğraşıp çabalıyordu yani.
Evet. Ki o depo çavuşunda çok titiz ve müthiş bir dosya hazırladı yani.
Yok.
Bankayla görüşmüş.
Konuda hırsı çok hırslıydı ya.
Hırslı ama bilmiyorum ne yaşıyor şu an. Belki psikolojisi iyi değil. Bilemeyiz ki özelinde ne yaşıyor. Kapalı da kutu bir adam.
Tehdit edilmiş olabilir mi?
Edilse söylemeyecek biri gibi gelmiyor bana Poyraz ya. Paylaşır gibime geliyor.
Para.
Yani bana sorarsan departmanda paraya da iman edecek kimse yok ama depo çavuşumuz etmiş. Zannetmiyorum. Poyraz edelim.
Bence bunu da bir kontrol edelim. En azından Poyraz'ın banka hesaplarına bir baktırayım.
Hı hı.
Bir anda böyle dönmesi çok mantıklı değil.
Değil, şaşırtıcı.
Yani ya iki ihtimal geliyor aklıma. Ya tehdit edildi kendiyle ya da sevdiği biriyle ilgili. Ya da yüklü miktarda bir para transferi olup olaydan vazgeç vazgeçmesi için baskı olabilir. Değerlendirmek lazım.
Bilmiyorum.
Herkes vazgeçer, o vazgeçmez yani.
Evet ve hiçbir şey için yani ne tehdide boyun eğer bu adam. Benim tanıdığım Poyraz. Ne paraya.
Böyle bok gibi bir gün geçiriyorum yani Aziz. Biri arıyor.
Aç bakalım.
Teğmen merhabalar, rahatsız ediyorum, kusura bakmayın, müsait misiniz?
Evet Asena söyle.
Ee, çok kısa bir maruzatım olacaktı. Motel odamdaki mühimmatlarımı depoya getirdim fakat depoyu açamıyorum. Nereye bırakmamı önerirsiniz?
Mesai başlangıcı yapmayacak mısın?
Yapacağım efendim. Sadece bunları buraya bırakayım dedim. Hazır.
Hmm, bırakamadığın şeyler varsa oradaki raflara diz. Sol tarafında görürsün dizilmiş birkaç tane.
Hmm, öyle mi diyorsunuz efendim?
Ee, öyle yap, sonradan tekrar hazırla. Arada bir in dene.
Hmm, anladım efendim. Sıkıntı olmaz değil mi buraya bırakmam yani? Çünkü bayağı bir şey var da.
Hayır yok olmaz. Oradan topluyor bizim çalışanlar.
Anlaşıldı peki efendim.
Tamam.
Tamam, hoşça kalın.
Sağ ol, görüşürüz. Böyle yani.
Ay. Diğer işler nasıl gidiyor? Yok mu iyi bir şey oğlum hayatında?
Yok.
Yok mu?
Yok. Yani ne olsun? Böyle öyle garip hissediyorum ki böyle öyle bir hissediyorum ki hayatım belli bir dönemde iyi gidiyormuş gibi geliyordu ya.
Hı hı.
Sadece sanki ben eee, öyle hissetmişim. Aslında iyi gitmiyormuş gibi hissediyorum, biliyor musun?
Bir ara şey yapmak lazım.
Anlatabiliyor muyum?
Konuşmak lazım. Anlatabiliyorsun ya tabii.
Böyle bir garip hissediyorum kendimi yani. Böyle mutluydum ama aslında değilmişim aslında. Şöyle bir dönüp baktığımda gibi hissediyorum. Niyeyse böyle garip manyak bir psikolojiye büründüm ya.
Allah Allah.
Ben öyle sanıyormuşum gibi geliyor, bilmiyorum. Vallahi artık bazı şeylerin yükü çok ağır geliyor. Özellikle şu departman içi muhabbetler çok canımı sıkıyor. Olumlu, benim açımdan olumlu sonuçlansa da yani doğru çıkmasa dahi e, gerçekten çok yıpratıyor beni o süreç. Yani şöyle bir şeyin de BOZOK gelmesi ve departman içinden böyle bir bilgi gelmesi üzüyor. Yani ben bu yerlere geldiğimde bu, bu şeylerin peşine düşmek için açıkçası istemiyordum bu rütbeyi. Yalan yok.
Yani bir Bozok'u bir dinleyelim ya. Sen moralini bozma da. Her şey yanlış anlaşılma olabilir. Her şey olabilir.
Ben ona inanıyorum zaten.
Çok fazla ihtimal var ya.
Ona inanıyorum. Yalan yok. Bakacağım Batuhan'cığım bu arada Discord'a.
Yani silahı alıp ne yapacak oğlum? Silahı aldı diyelim. Hani Poyraz'ın hazırladığı dosyadaki gibi yapsa ne kazancı olabilir ki?
Ya hiçbir kazancı olmaz.
Yani paraya ihtiyacı olan bir adam değil. Altında milyonluk araba var.
E değil. Öyle para pul muhabbeti yapar ama paraya düşkün bir adam değil yani. Ben onun içini biliyorum.
Yani
Fırlama. Fırlama bir tip yani. Hani yok param der vardır bir şeydir falan ama ben asla para için böyle işler yapacağını yani. Tehdit desen bir şeyler oluyor bu arada. Bayağı bir ekip var.
ne oluyor?
Bir silah ihbarı geldi. Telsize giriyorum tekrar.
Oo.
iki bin bir Teğmen Tarkanoğlu tekrardan hatta. Herhangi bir olumsuzluk var mı son gelen şartlarla alakalı?
Olumlu efendim. Sesle yakın temastayız.
Aziz gel.